Evet, gördüğünüz gibi Erdoğan Köyü e, tabiriyle şey,
Keşli ekmek.
keşli ekmek. E, bazı yerlerde gözleme diyorlar. Ana ham maddesi e, hamur, yani un, su, lor ve Erdoğan Köyü'nde keş.
Su.
Ondan sonra e, maydanoz, isteğe bağlı olarak da içine istediğin şekilde çeşitli baharatlardan atılabilir. Acılı istersen acı biber, ondan sonra başka her türlü baharat atılarak zengin, zenginleştirilip e, yüzyıllardır devam eden bir geleneğin doruk noktası. Yani hiç e, asla insanların vazgeçmediği e, yemek türü. Şimdi e, bu e, gördüğünüz gibi Fatma Demir, yani benim ablam oluyor. Fatma Kubilay aslında da Fatma Demir Kubilay olarak değiştirebiliriz.
Tereyağsız da yenilmez bu. Tereyağı sürüleceğiz.
Aa, şimdi bir e, o safhaya gelince şey yapacağız. Gördüğünüz gibi e, içine ne döktüğümüz şey neydi abla?
Keş.
Keş.
Keş ekmek. Keşi.
Biz, biz buna keşlekmek deriz.
Keşli ekmek diyoruz. Keşleri böyle nasıl, yani çok böyle e, yoğun dökmüyoruz değil mi? Azar azar
Normalde çoğu yenmez. Çok attım.
şey olmaz. Yani pişmez de yenmez de değil mi?
Pişmez, içi çiğ kalır.
İçi çiğ kalır. Sadece keş mi konuyor? Başka şeyle de olabilir mi?
Yapan patates de koyuyor da biz koymayız patates.
Kıymalı olur, her şey olur.
Koymalı. Gördüğünüz gibi kapatıldı. Ondan sonra böyle işlem. O, o elindeki ne?
Eksiranı.
Ekstran derler ona.
Eksiranıyla yapıyorum.
Kesiyoruz. Ondan sonra yanan e, sacın üzerine yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi e, hazırlık işlemi hazırlık işlemi tamamlandı ve şeyle buluşturuyoruz.
Az ileri at. Ha?
Yakmamamız lazım değil mi?
Yakma yakma aman yakma. Dur dur iki dakika dur. Bir daha bir saniye dur. Ha, o yandan yap. Ha.
Evet.
Oldu.
Kaldır elini. Ha? Aferin lan. Üstünden acık.
Hatun.
Yaparsın bu şirkeci bana dur.
Ha. Elin hamuruyla ne karışıyorsun senin işine? He?
Evet e, sevgili dostlar, her işin bir şeyi var tabii, uzmanı var. Yani biz haddimiz olmayarak işe e, gösteri amaçlı böyle müdahale olduk ama çok başarılı olduğumuz söylenemez.
Müdahale olduk biz.
E, dayağı yemeden şuradan birkaç tane pişirip, ama birinci işlem tamamlandıktan sonra, yani böyle e, şeyden kalktıktan sonra sacıyla böyle arasında bir şey oluştuktan sonra a, a, e, elinle e, şey yapabilirsin.
Bir bağ oluştuktan sonra
Çevirebilirsin. Yakmadan.
Bak güzel çevirdim.
Ha, buyurun, buyurun. Evet. Ay.
ay.
Evet, şimdi işlemin öbür boyutunu e, görüyorsunuz. Bu e, tereyağı. Yani sufran tereyağı. Sıcak sıcak. Ondan sonra yağlıyoruz. Olmazsa olmaz bu. E, keşli ekmeğin mutlaka yüzde yüz e, olmazsa olmazı olan.
Ver lan gevezelik yapma.
Vallahi enişte bunu e, YouTube'da yayınladığım zaman insanlar ulan bu kim bu bağıran diye soracaklar.
Ha.
Ben de ben ben de enişte diyeceğim.
Desinler ver. Acıktım ben. Ha.
Açlıktan şekeri yükseldi.
Ha.
Ondan sonra e, sinirlendi bana.
Sinirlendi bana değil.
Yakma aman aman ekmeklerim var güzel.
Ekmekle ateşi az yakalım lütfen Uman Hanım. Aslında bu o, tereyağı işi e, şey sevgili seyirciler, e, eskiden e, biz hiç görmedik de tavşan bacağı. E, tavşan bacağıyla tereyağını eritiyorsun. Yani böyle değil de eritiyorsun, tavşan bacağıyla yağlama yapıyorsun. Şöyle sürüyorsun.
O zaman ayçiçeği yap.
Onunla, onunla daha e, yani e, değişik bir format olduğunu düşünüyorum. Ama bu işte tereyağı. Maksat burada tereyağıyla keşli ekmeği buluşturmak. E, bir buluşturduktan sonra ne yapmak lazım? Şimdi bunu buluşturduk. Tabii ki buluşturduktan sonra yapılacak işlem şu.
Ha.
Alıyorsun.
Hop diye diyorsun.
Hani yanında çay?
Çay enişte sabahtan beri çay diyoruz, pişirmiyor.
<coughs>
Acı mıymış?